Alo.
Esselamu Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Ne var ne yok abi, nasılsınız?
Allah razı olsun, sizler nasılsınız?
Hamdolsun, hamdolsun. Ne var ne yok.
Abi iyiyiz ama ben de büyük bir hata yaptım ama sen de ufak bir hata yaptın.
Hayırdır ya?
Ya Bodrum'da falan ne işin var? Yani biz bastırmadık, la, lagaluga ettik falan. Gelecektin şurada beraber kaynatacaktık ya. Belki orası da güzel ama.
Abi ya. Ya benim burası var ya şimdi burada hatta Ayşe abla latife yapmış. Hanım da bizim ya siz de gelin demiş.
Ee,
Keşke siz gelseydiniz. Şimdi burada bizim hiç yabancı yok. Bizim burası aynen yani sizin oranın değişik bir versiyonu.
doğru, doğru. Ee, güzel.
Yani sağ olsun arkadaş da burayı bizim hanım ne dedi <laughs> ona göre yapmış.
Allah kolaylık versin abi.
Sadece işte Ziya var. Bizim çocuklar, damatlar var.
İyi.
Başka kimse yok burada.
İyi abi. Abi, abi inşallah e, bitirelim de şu işi. <laughs> Bir daha oralara bırakmayalım seni.
<laughs> E onu zaten tamam onu zaten yapmadılar mı?
Ziya abi, Miyabi hep toplarız. İnşallah.
Tamam onu şey yapmışlar. Sümeyye falan tamam demişler zaten.
Ha, tamam da abi işte başlayacaklar şimdi. İnşallah Mayıs sonuna bitiriyoruz. İnşallah Allah nasip ederse.
İnşallah.
İnşallah. İyisiniz abi hepiniz.
Abi hamdolsun işte ben de şimdi bakalım Perşembe günü bir Türkmenistan yapacağım nasip olursa.
He, Allah yolunu açık etsin. Allah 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 kolaylıklar versin abi.
Allah razı olsun. Orada bir günübirlik bir ziyaretimiz olacak.
<laughs> İyi.
Gidip geleceğiz inşallah.
İnşallah abi. Gene bu tarafa mı geleceksin? Ankara, İstanbul'a mı?
Belki bir İstanbul'a dönerim veya buraya bir uğrarım.
He.
Buradan çocukları alıp öyle dönerim.
Tamam. Cumartesi, pazar.
Evet, evet.
İnşallah. İnşallah. Abicim hayırlı istirahatler.
Allah razı olsun.
Bu kardeşlerine de dua et.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz de hep beraber burada sana dua ediyoruz.
Bizden de çok çok selamlar abi inşallah. Allah razı olsun.
Allah sağ olasın abicim. Allah sizden de razı olsun. Hadi selamun aleyküm.
Amin, amin. Sağ olun. Selam, sağ olun.